Diğer muhalefet partileri gibi değiliz. Bir doğru bir şey yapılmışsa onu destekliyoruz. Yani İHA'larla, SİHA'larla mücadele etmiyoruz. P K K'nın tetikçiliğini yapmıyoruz. Doğru bir iş yapılmıştır. Doğru bir iş yapılmışsa Erdoğan'ın damadıymış, benim umurumda değil. Umurumda değil. Doğruysa bir iş, onu destekleriz. Biz ki destekliyoruz Memleket Partisi olarak. Türklüğü falan tartışmıyoruz. Kimseye de tartıştırmayız. Devrim kanunlarını tartışmıyoruz. Onun için bizim duruşumuz net. Mavi vatanı destekliyoruz. Azerbaycan'a yardım edilmesini doğru buluyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok bu konuda. İyi misin? Burada mı yaşıyorsun?
Ben burada erkek kuaförüyüm, esnafım. İşime ara verdim. Size de vaktiniz varsa çayımı da içmeye devam ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Şeye gidiyoruz şimdi. Ticaret odasına.
Tamam başkanım.
Gel.
Gölgelik bir yerde de çekeriz. Burada güneş sizin de güzel fotoğrafın olsun işte.
Gel ya gel.
Biraz heyecanlandım, kusura bakmayın.
Eyvallah. Niye sen çek? Alayım ben. Şöyle al. Ha. Bu taraftan da böyle.
Güneş böyle, böyle geliyor.
Tamam Ahmet.
Sizin gibi bir arkadaş lazım onun başına, C H P'nin başına.
Memleket Partisi
Çok güzel oldu.
İyi oldu mu?
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Ne demek? Ne demek? Her zaman. Her zaman ben teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.